Ha iyi çekiyorlar.
Allah'ım ellerin Allah. Çocuklar.
Cemre bak şimdi. Kaldı.
Cenk sen de erkek çocukları hemen yaş gruplarını ayarla. Erol abi hakem sensin. İzalayın çocuklar. Önlü arkalı değil. Arkaya doğru. Gelmeyin. Geri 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 geri. Geri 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 geri. Cenk erkek çocukları biraz geri al oğlum. Cenk. Biraz geri al çocukları. Benim hizama gelir misiniz çocuklar?
Çok zıpla, tamam mı?
Birimiz on olmazsa bunu. Bir yerden bir yerden kazanmamız lazım. Yarışıyor abi. O olmazsa kaleye çarpacağız artık. Yapacak bir şey yok yani. Bir yerden bir yerden kazanmamız lazım abi.
Kızlar yukarı çıkın.
En baştaki minnak benim.
Siz diğer yarışmacılarsınız.
İnşallah.
Evet. Yukarı çıkar mısınız arkadaşlar? Uhu. Medi. Ben de meditasyonu çok seviyorum ya. Vallahi bak. Hangi guruyu çağırdın? Resmen guru yapıyor ya. Hmm. Ne cevherler çıkacak daha pikniğin sonunda bilemiyorum ki. Hazır mıyız minikler?
Aa, babam da kazandı.
on, dokuz, sekiz, dört, üç, bir, başla!
Dön oradan, dön oradan. Yaşa. Ah. İyi düşmeden bitirdi.
Aynen.
Erol hemen kazanan yanına gidiyorsun.
Yok.
Harikasın, harikasın.
Yürü topla yürü.